Oh, yaşasın. Efendim Saadettin'in bu hafta hayırlısıyla deniz mevsimini açıyor. Şimdi bu et kokan paletleri giyip de ayağına cup diye denize dalınca Saadettin'im... ...denizin dibindeki bütün köpek balıkları etrafını saracak. Ve inşallah hayırlısıyla onun etrafını sardıktan sonra onu parçalar halinde ham yapıverecekler.
Üf ya, üf ya, üf.
Hayrola Ruhsarcığım nedir bu ufların nedeni?
Mazhar'a cesaret sihiri vermiştim gözüm abla. Şimdi o sihiri geri alamıyorum.
Hmm. E sen de geri alma daha iyi cesur olsun.
Manyak manyak şeyler yapıp hayatını tehlikeye atıyor. Gözüm abla eğer o sihiri geri almazsam her an ölebilir.
Evet haklısın. Fazla cesaret de tehlikelidir. Dur bakalım defterimiz bunun için ne diyor? Cesareti geri alma, cesareti geri alma. Ha. Bu sihiri geri almanın yolu yoktur. Ama demokrasilerde de çare çoktur. Verirken düşünecektin cesareti, alırken kullanacaksın iyi niyeti. Hoppala, bu ne iş ayol?
Evet bulmaca gibi bir şey bu.
Verilen cesaret yüzünden ölürse fani kişi, ona bu sihiri yapan ruh cennetten alınıp cehenneme gönderilir.
Aman tanrım yani şimdi Mazhar ölürse ben cehenneme mi gönderileceğim?
Ah, maalesef öyle ruhsarcığım.
Olabilir çekilin lütfen.
Çekilin.
Uzak durun.
Ne oluyor burada?
Hey sen de kimsin?
Ben mi kimim? <laughs> ben sizin. Yani halkın kahramanı Mazoli.
Mazoli mi?
Evet. Ne oluyor burada? Ben hallederim hiç merak etmeyin.
Hey uzak dur bomba uzmanlarını bekle.
Size bir şey olmasını istemiyorum. Herkes çekilsin yaklaşmayın.
Mazhar saçmalama çocuk oyuncağı değil bu bomba bu bomba.
Benim için çocuk oyuncağı al şunu. Açılın, açılın. Herkes açılsın. Hiç merak etmeyin ben hallederim. Hallederim. Oradan bana itiraz hallederim. Telaş etmeyin. Telaş etmeyin. Şimdi ne olduğunu anlarız. Gördünüz mü? Korktuğunuz gibi değil mi?
Mazoli! Mazoli! Ya hayvanat bahçesinden bir aslan kaçmış.
Vay hayvan vay. Merak etmeyin ben hallederim. Merkez İlkokulu burada mı?
Aman Allah'ım gözlerime inanamıyorum.
Ne oldu gözüm abla?
Mazhar hayvanat bahçesinde kafesinden kaçan bir aslanı ittire ittire kafesine sokuyor.
Aman ya aman ya. Yani başına resmen bir iş gelecek gözüm abla. İnsan nasıl elindeki cesareti bu kadar manyak işlere kullanır anlamıyorum ya.
Ben sana demiştim değil mi? İlanla gelen kızların hepsi boloz olur diye.
Ama hani o bir tane gözlüklü kız vardı ya, e, o hiç fena değildi yani.
Ay anne anne o gözlüklü kızın gözleri 28 derece bozukmuş. Kız zaten yanlışlıkla gelmiş. Bizim ilanı satılık arsa ilanı diye okumuş.
Bu durumda Mazhar Bey yine bana kaldı.
Diyorsun ama bence boşuna seviniyorsun. Çünkü abim seninle de evlenmiyor. Abim bence hiç kimseyle evlenmeyecek. Onun sayesinde ben de evlenemeyeceğim. İçin rahat olsun Menkıbe Hanım.
Kes kes kes! Ah ah ah! Allah zaten evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a annesi gerçek bir mürüvvet görsün diye gitti Şöbiyet isimli karısından boşandı. Mürüvvet isimli yeni bir kız aldı. Ya
Ee ama siz de hep Ruşen amcanın oğlu Sedat'ı örnek verip duruyorsunuz. Hiç, hiç siz Ruşen amcayı örnek almayı denediniz mi? Ha? Ha? Aklınıza geldi mi bu?
yani nasıl yani? <laughs> Pek anlayamadım.
Şöyle ki, şimdi Ruşen amca ile Ruşen amcanın karısı oğulları Sedat'ı yetiştirme konusunda kim bilir ne kadar başarılı olmuşlar. Helal olsun onlara. Ama siz, siz Menkıbe Hanım olarak e, Mazhar Bey'i yetiştirme konusunda ne kadar gayret gösterdiniz ha? Yok size, yok, yok.
Saçmalama Reyhan.
Ay Reyhan yeter yeter. Aa, aa. Ay kafayı üşüteceğim valla. Zaten evlenmek istemeyen bir evlatla uğraştığım yetmiyormuş gibi bir de kalk ne konuştuğunu bilmeyen bir salakla uğraş.
Merhaba sayın seyirciler. Flash Haber'de tekrar karşınızdayız. Şimdi sizlere biraz önce elimize ulaşan bir son dakika haberi veriyoruz. Bugün öğle saatlerinde İstanbul Boğazı'nda bir otobüs aşırı süratten denize uçtu. Ancak o anda orada bulunan Mazhar Mahmutoğlu isimli cesur bir vatandaşımız hemen denize atlayarak otobüsteki tüm yolcuların hayatını teker teker kurtarmayı başardı.
Ay inanmıyorum. Anne duydun mu?
Ben duydum. Bu haber onların ellerine yeni ulaşmış. Nasıl da ulaşmış değil mi?
Vay be abime bak. Bir otobüs dolusu insanı kurtarmış.
Hayret valla.
Kim?
Sayın seyirciler birazdan bu olayın kahramanı Mazhar Mahmutoğlu bizlerle beraber stüdyomuzda olacak. Evet sayın seyirciler İstanbul Boğazı'ndaki otobüs olayının kahramanı Sayın Mazhar Mahmutoğlu da stüdyomuza ulaşmış bulunuyor. Buyurun Mazhar Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk sen.
Ee, Mazhar Bey bir otobüs dolusu insanın hayatını teker teker kurtardınız.
Tamam.
Ee, neler hissediyorsunuz? Duygularınızı öğrenebilir miyiz? Seyircilerimiz merak ediyor.
Evet. Ee, Ee, bu benim gibi kahramanlar için çok normal bir olaydır. Ee, nasıl ki bir berberin işi tıraş e, tıraş etmekse e, benim işim de kahramanlık yani.
Yani yani biz size profesyonel anlamda
Mazhar Bey kafayı yemiş.
Reyhan susar mısın?
kahraman diyebilir miyiz artık?
Ee, ben tıpkı Batman, Menemen ve Superman gibi bir e, kahramanım. Ee, Benim adım Mazoli'dir ve bu böylece bilinedir. Teşekkür ederim.
Sen böyle bir şey nasıl yaparsın anlamıyorum ya.
Ah, ah, Gayet kolay yaptım ruhum. Önce otobüsün acil çıkış camını kırdım. Sonra yolcuları teker teker dışarı çıkardım.
Saçmalama Mazhar. O yolculardan dokuzunun vefat etmesi gerekiyordu. Ya sen öbür tarafın işlerine de karışıyorsun ya. Benim başım belaya mı sokacaksın sen?
Ama ne yapayım ruhum? Çok cesaretliyim. Bu cesaretimi kullanmadan da yapamıyorum.
Bence dursan iyi olacak Mazhar. Yoksa seni durdurmak için bazı tedbirler almak zorunda kalacağım.
Nasıl yani? Mesela ne gibi tedbirler alabilirsin?
Mesela şöyle tedbir alabilirim.
Ruhsar ne yaptın bana?
Ellerini bu şekilde bağlı tutarsam hiçbir tehlikeye karışamazsın kocacığım.
Ruhsar çabuk çöz beni. Çöz diyorum sana bak çok fena olacak ha. Ah, Çözmezsen kafamı duvara vura vura intihar ederim ha. Hadi, hadi çöz çöz.
Ama tamam tamam çözüyorum.
Bir daha sakın böyle bir şey yapmaya kalkma ha. Ben artık bir kahramanım ve herkes beni tanıyor. Benden yardım isteyenlere yardım etmek zorundayım. Bu yüzden bir daha sakın bana karışma. Ruhsar. Alo.
Alo, Kahraman Mazoli ile mi görüşüyorum?
Evet buyurun ben kahraman Mazoli.
Mazoli Bey, bizim mahallede doğalgaz kaçağı var.
Böyle bir şey karışmamalısın Mazhar, karışmamalısın.
Ya öyle mi? Gaz kaçağını doğal gaz idaresine bildirin yakalasınlar. Gaz kaçaklarıyla ben ilgilenmiyorum. Alo.
Mazoli Bey yetişin! 35 bin voltluk elektrik geçen trafoya çıktım ve şimdi inemiyorum burada kaldım.
Hayır, hayır, hayır.
Alo.
Alo Mazoli Bey, geçen Kurban Bayramı'nda kaçan bir dana İstiklal Caddesi'nde dehşet saçıyor.
Vay danalar. Alo.
Mazoli çabuk ol, akıl hastanesinden kaçan üç tehlikeli deli bir asansörü kaçırdı.
Alo.
Mazoli, Rusya Çeçenistan'a girmiş, yardım edin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El.